Polly Pocket'lar, Şeker Fabrikası. Arkadaşlar bu arada yukarıdan böyle gitar sesleri geliyor. Yani özür dileriz. Buradan çıkmak çok zor. Aa, hanımefendi. Hoş geldiniz. Ay, beni korkuttunuz. Durun. Daha bazı müşterilerim de geçebilsin diye şöyle ittireyim. Buyurun, hoş geldiniz. Ne yapmak isterdiniz? Arkadaşlar yine koltuğun üstünde duruyorum. O yüzden haşır haşır çıkıyor. Onun için özür dilerim. Acaba burada şekerlemeler var mı? Tabii ki de var hanımefendi. Durun bir dakika, ben kapıyı örteyim. Evet. Tam arkamda. Şimdi böyle açın. Evet bu. Aa, pardon, iyi misiniz? Hayır, buraya hep geliyorum ben. Hep böyle buraya gelince şey oluyor. O zaman nerede diye neden sordunuz hanımefendi? Ne bileyim, öyle sormuşum. <laughs> Unutuyorum ben hep buranın şekerlemelerini. Aa, ne güzel şekerlemeler var. Taze taze. Bu kapı da hiç açılmıyor. Ay. Merhaba. Ay sen ne kadar tatlı bir ayıcıksın ya sen. Acaba bu erkek mi kız mı? Ben kızım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hemen üst kata geçeyim.
Oo, burada ne kadar güzel yiyecekler var. Hemen yiyesim geldi. Onlar satılık, istersen şimdi de yiyebilirsin. Çünkü burada böyle koltuklar var. Muhteşem. Ama şu an yememem lazım. Kaç günden beri çok yemek yiyorum. Ay, çok çok şeker yiyorum. Sen <gasps> patlamış mısır ama patlamış mısır yiyebilirim. Acaba bu patlamış mısırların borcu var mı? Acaba bu patlamış mısırların borcu var mı? Yok, ücretsiz hanımefendi bu. Evet. İşte böyle. Yeah. Evet. Yeah. Yeah. Hanımefendi bağırmayın. Hanımefendi bağırmayın. Ay, bu kadar çok ses var. Pardon, ben biraz evde biraz şey olmuşum. <laughs> Ay. Aa, burada bir üst kat daha var. İnanamıyorum. Belki bulutlara kadardır. <gasps> Oh my gosh. Aa, burası muhteşem bir yer. Burada bir patlamış mısır yeri var. Burada da bir ev var. Bu ev açılıyor mu? Tabii ki de hanımefendi. Evet. Açtım. Gördüğün gibi. Aa, ne güzel bir ev bu. Burada oturabiliyoruz sanırım. Arkadaşlar elimde kamera var, o yüzden oturamadım çok iyi. Evet, oturtturdum. Çok güzel bir ev burası. Ah, biraz dinlenmek hoşuma gitti. Bir de burada soba var ya, yani ateş çok sıcak tutuyor. Zencefilli bir ev. Acaba bu taraf nasıl bir yer? Şu patlamış şeyi merak ettim. Ev yamuldu ya. Wow, çok muhteşem bir ev burası. İnanamıyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Diğer elimi alayım çünkü ben diğer elimle şey yapıyorum. Evet. Yapamadım ya. Ben buraya sığamadım. Neden? Neden? Aa. Aa. Evet sonunda sığdım. Abla yardım etti bana. Ama hiç canım acımadı. Wow! Burası muhteşem bir yer. Arkadaşlar bu arada ben bu arkadan elimi sokuyorum. Burada bir delik var. Yani buradan oluyor arkadaşlar. Her neyse oyunumuza devam edelim. Dananam. Bu taraf çok yüksek. Ben biraz korkuyorum. Çok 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 korkuyorum. Yani biraz korkunç. Abla bu nereden iniyor acaba? Geliyorum hemen. Bak buradan indiriyoruz. İstersen kendin de yapabilirsin. Hatta bu iki tarafa da oturabilirsin. Buradan hediyelere bakabilirsin, inceleyebilirsin. Buradan böyle balkona bakabilirsin. Yani buranın özellikleri bura. Böyle yani. Burası da çok eğlenceli. Herkes çok seviyor. Teşekkürler abla. Hanımefendi siz hala bakamadınız mı? Yardımcı olayım mı? Tabii ki de olmak isterim. Arkadaşlar kuşlarımın sesi gelebilir. Gerçekten de güzel bir şeye benziyor bu. Yani nasıl desem. Güzel. Şekerleriniz çok güzel. Evet en başta biraz konu atladım galiba. Ne demek istediğimi unuttunuz galiba. Benim sözümden mi? Tabii ki de efendim. Bak izleyiciler bile unuttu senin ne dediğini. Belki unutmamışlardır. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Tamam o zaman ben gidiyorum. Üst kata da hiç görmedim ki ben. Aa, unutmuşum. <laughs> Pardon pardon pardon. Oo, burası muhteşem. Hı, evet bu şekerlemelere bakacağım. Süper bir alan. Yani ne desem çok güzel bir alan. Acaba şu kutular neden boş?
Onlar mı bitti? Herkes çok seviyor. Onların içinde cupcake'ler vardı. Cupcake'lerimiz bitti hanımefendi. Ay çok üzüldüm. Ama sipariş verebilirsiniz isterseniz. Zaten 2 gün sonra sipariş vereceğiz. Ama siz isterseniz bugün de sipariş verebiliriz. O zaman bugün sipariş verin. Belki başka isteyenler de olabilir. Peki o zaman hanımefendi. Burası çok güzelmiş. Ben buradan ineceğim. Buradan inmek de çok zor. Hem takılması çok zor. Hem neden bacaklarımızı sıkıştırıyoruz ki? He, ben bu koltuklara oturdum. O zaman buradaki şeye de bakacağım. <laughs> Süper bir yer. Wow, wow, wow. Ama ben bu taraftan da çok korkuyorum. Ay burada inceleyebileceğim bir sürü hediye var. Ama içini açmayayım. Ha, evet, şu kavanozun içinde şekerler var. Ay, ay, ay ödüm koptu. Buradan hep düşüyorlar mı ki? Aa. Tamam ben burayı gördüm. En iyisi bu kapansın. Zencefilli bir ev. Ben şimdi alacağımı alayım. Patlamış mısırımı da alıp gideyim. Sonra da biraz şu eğlence yerinde dönmek istiyorum. Woo! Woo! Süper bir yere benziyor. Burada da oturabiliriz. Bu patlamışlar pişiyor mu? Evet pişiyor hanımefendi. Kısa süre sonra pişer. Galiba pişti. Durun hemen doldurayım patlamış mısırlarınızı. Ay pardon, iyi misiniz? Yok hiç canım acımıyor. Neredeyim ben? Evet buradayım. Yeah. Süper bir inişti. Hemen iyisiniz değil mi? Yok ya, o kadar da endişelenmeye gerek yok ya hanımefendi. Tamam tamam, ben biraz büyüğüm ya, siz çocuksunuz. Aa, biraz sakar bir çocuğum. Alın. Teşekkürler abla.
Bir şey değil tatlım. Tatlım, mısırlarımı aldım. Acaba şu masaya bırakabilir miyim? Şimdi ben buraya pineceğim. Ama bu iki kişilik sanırım. Of, canım sıkıldı benim. Acaba şu dönme dolap gibi olana pineceğim ben. Of, ama bu galiba iki kişi. Siz de mi bineceksiniz o tarafa? Evet, ben de birisini daha arıyordum. Aa, ben de pineyim o zaman. Arkadaşlar şimdi geçim yapıyoruz ve biz oturtturmuş olacağız. Yoksa yani çarman çuman olur yani kamera. Tamam o zaman geçim başlasın. Evet, Merve Nur bizi bindirdi. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi hemen basayım ben hanımefendi. Dıt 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 dıt. Hazır. Başlıyor. Oo. Ay, benim biraz midem bulandı ya. Ah. Tamam o zaman biraz yavaş modunu alayım dit. Çok güzel. Oo. Şimdi hızlı olsun. Ay, bir şey seçiyorlar, bir hızlıyı. Hiç de fikrim yok ki benim. Arkadaşlar bunun içi böyle boş. Gördüğünüz gibi. Oynatırken tanıtıyorum ben şu an. Siz de görmüş oluyorsunuz. Aslında bunların şu pandanın tanıtımını yapacaktım. Oynatırken tanıttım. Çünkü elimde şu an elimle çekiyorum. Ay, midem bulandı benim. Durdurur musunuz? Aynen. Benim de midem bulandı. Aa, ama çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Tamam artık durdurun. Tamam. Evet döndü. Pindim. Arkadaşlar bir dakika. Evet hemen yapıyorum. Yaptım. Evet. Evet, biraz eğlencesiz oluyor böyle kapatmak. Geçim daha iyi oluyor. Biliyorum.
Arkadaşlar bunları bölüm 2, bölüm 3 de yapabilirim. Babam yani istemezse. Yani böyle. Çünkü yükleyen babam, <laughs> ben değilim. Babam yüklüyor, ben videoyu çekiyorum. Her neyse. Ay çok eğlenceliydi. Kesinlikle mükemmel bir video olacak. Eminim. Burası mükemmel bir yer. Top sakızlar filan filan var. Durun ben patlamış mısır. Ya acaba patlamış mısır alsam mı? Almıştım değil mi ben? Evet doğru. Ben de bir tane şeker alacağım o zaman. Şekerimi almayı unutmuşum. Sanırım unutmamıştım ama kaybettim. Acaba bunun paketleri var mı? Evet hemen alalım. Evet. Teşekkürler. Poşetimi doldurdum. Kapat. Şimdi biz bir daha geçeyim ve ondan sonra videomuz bitiyor. Biz oturduktan sonra. Geçeyim. Ba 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 ba. Merve Nur bizi bindirdi. Lam lam lam. Bam bam bam. Çok eğlenceliydi bu. Nam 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 nam. Çok güzel. Aynen çok güzel. Ben biraz daha bineceğim. Evet işte oldu. Şu dönme dolap da çok eğlenceliydi hanımefendi, değil mi? Gerçekten de çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Artık videoyu bitirsek mi diyorum acaba? Wow. <laughs> Benimki kolay kolay çıkmadı. Asıl benimki kolay kolay çıkmadı. Benimkini bulamıyorum. Benimki yok, benimki yok. Ah, buldum. Opsi yere düştü. <laughs> Alalım, böyle kazalar olabilir sonuçta. Evet, al, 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 görüyorsunuz. <laughs> Şimdi bunu çekip. İşte böyle oldu. Şimdi ne yapalım sence arkadaşlar? Şimdi bunun kapanışını yapacağız. Ve bu Polly Pocket arkadaşımız bay bay diyecek. Layla ismi biliyorsunuzdur.
Polim de var. Sonra bu da var. Ama gözlüğünü kaybettim maalesef. Çünkü çok küçükken aldım onu. Polly'yi de onu da ama Layla'yı daha dün birkaç gün önce aldım. Daha Layla yoktu bende. Evet, şimdi geçelim. Şimdi benim toplayışım. Böyle. Bu benim ilk aldığım oyuncak. Pandayı ilk almadım bu mikro oyun set şeyinde arkadaşlar. Siz de böyle benim gibi yapabilirsiniz. Evet, şu an düştü. Evet, böyle bir kazalar alabilir. Ben bunu böyle yapıyorum. Kasadayken de alabilir arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Böyle ve böyle diyecektim. Arkadaşlar durun. Ben sokayım. Sokmam lazım. Sokamıyorum. Evet, soktum. Evet, biraz sizin için kötü olmuş. O da olabilir. Polly de bu setten çıktı küçükken. Ne kadar isterdim. Anlayamadım. Evet, benim setim böyle. Bunu arkadaşlar böyle döndürüyorsunuz. Ben bunu çıkartmıştım. <laughs> İşte benim mikro oyun setlerim arkadaşlar. Bu kadar benim mikro oyun setlerim. Evet, hadi bay bay diyelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Polly Pocket.